Noir Uçuş Akademisi Slovakya yerleşkesinden herkese merhabalar. Ben Kerim. Bu videomuzda P P L yani Hususi Pilot Lisansı'nın eğitim içeriğini biraz daha detaylı ele alacağız. P P L ile ilgili ilk ele alacağımız konu teorik eğitim kısmı ve teorik sınavlar. Intromuz gelsin ve başlayalım. Hususi pilot lisans eğitiminin teori kısmında dokuz adet dersten sorumlu olacaksınız. Bu dersler sırasıyla hava hukuku, uçak genel bilgisi, uçuş performansı, insan performansı ve limitleri, meteoroloji, seyir sefer, operasyon usulleri, uçuş prensipleri ve haberleşme. Bir uçuş okuluna P P L için kayıt olduğunuz zaman ilk önce minimum yüz saatlik dokuz dersten oluşan teorik eğitimi tamamlamış olmanız gerekiyor. Bu yüz saatlik eğitimin yüzde yetmişi uzaktan eğitim şeklinde de olabilir. Kalan yüzde otuzluk kısım yüz yüze eğitmenli olmalıdır. Pek tabii ki uçuş okulunun yöntemine göre yüz saatlik eğitimin tamamı yüz yüze verilebilir. Teorik dersler bittikten sonra okul tarafından progress test yani gelişim ölçme testleri yapılır. Bu testlerden de başarıyla geçtikten sonra Sivil Havacılık Otoritesi tarafından düzenlenen P P L teori sınavına girebilirsiniz. Bu sınavlar genellikle Sivil Havacılık Otoritesi binasındaki sınav merkezinde otorite gözetmenleri eşliğinde daha önceden belirlenmiş günde ve saatlerde yapılır. Toplamda en fazla dört oturum olacak şekilde yani dört ayrı tarihte sınavlara girilebilir. dokuz sınavı farklı tarihlere bölmek ya da tamamına tek oturumda girmek ve tüm sınavları geçmek pilot adayının elindedir diyebiliriz. Sınavlar çoktan seçmeli, bilgisayar ya da tablet üzerinden test şeklinde yapılmaktadır ve yüz üzerinden yetmiş beş puan ve üzeri not almak sınavdan başarılı olarak geçmek için yeterlidir. Yani örnek olarak hava hukuku sınavını yapıyorsunuz. Soru sayısının yirmi olduğunu düşünecek olursak minimum on beş doğru yapmanız gerekmektedir. Konuların sınavda soru sayıları birbirinden farklılık gösterebilir. Örnek vermek gerekirse meteoroloji sınavında yirmi soru, haberleşme sınavında on üç soru görebilirsiniz. Eğer yetmiş beş barajını yakalayamadığınız ders olursa daha sonraki tarihler için sınav oturumu seçip kaldığınız ders veya derslerden tekrar sınava girilebilir. Çünkü bu dokuz dersin tamamını yetmiş beş ve üzeri not ile geçmek zorundasınız.
Peki sınavlara nasıl hazırlanırız? Pek tabii sınavlara girmeden önce size uçuş okulunuz tarafından sağlanan kitap, sunum, ders notları gibi materyallere çok detaylı olarak çalışmalısınız. Çok iyi bilinen bir diğer gerçek var ki test çözerek sınava çalışma tekniği sınavlara hazırlanmanın en iyi yoludur. Tecrübelerimize göre test çözmeyip sadece ders materyallerine çalışıp sınava giren öğrenciler sınavlarda ciddi sorunlarla karşılaşmaktadır. Bu yüzden okulunuz tarafından size sağlanan test pratiği yapabileceğiniz soru bankalarından da çalışmak sınavları başarıyla geçmekte büyük önem taşıyor. Sınavların tamamını başarıyla geçtikten sonra P P L teori bitirme belgesi verilecektir. Vakit ayırıp videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla ve havacılıkla kalın.